Efendim şimdi geldik erkeklerin en sevdiği konuya, en sevdiği hikayeleri anlatmaları için soru soracağız. Bir askerlik hikayeniz var mı? Beyefendiye verelim. Bak.
Ben 9. Ana Jet üstünde yedek subay olarak görev yaptım. Hizmet bölüğüne bakıyorum. Dediler ki falan eğer işte destek grup komutanına böyle fırça attı. Lan nerededir dedim, nöbetini bulunuyor. 3-5 nöbetinde yerini söylediler bana. Gece gittik. O gece de ben nöbetçiyim. Şimdi yaklaştığın zaman ona o parola işaret verecek. Parola deniz, işaret balık. Şimdi yaklaştım biraz ona. Dur kimdir o dedi. 3 adım yaklaştım. Deniz diyor bana. Ben palamut diyorum ona. Olmadı komutanım. Deniz. İstavrit diyorum ona. La yat yere dedi bana tam yatarken. La komutanım dedi, balık da geç dedi ya ben seni çok severim de balık da geç.
Efendim burada böyle gülüp eğleniyorsak, bu kadar rahatsak hepsi şu anda nöbetimizi bekleyen askerler sayesindedir. Bütün kardeşlerime hayırlı tezkereler diliyorum. Onları çok seviyoruz. Onları Allah başımızdan eksik etmesin. Bakalım bahsettiğiniz nöbette hala askerliği devam eden birinin başına neler gelebiliyormuş. İzleyelim, buyurun.
Oğlum ben ne kadardır nöbetteyim ya. Allah'ım. Ağaçlar gözüme bir tuhaf görünmeye başladı artık ya. Hepsi kadın gibi salınıyor. Anam çama bak lan, ne güzel bel vermiş ya. Allah'ım ne oluyor ya? Devrelerle yaşamaktan devrelerim yandı. Aha vallahi salınıyor. Şşt lan ne oluyor, kim var orada? Parolayı söyle.
Benim lan ben İsmail.
Ha. Oğlum o bıyık ne lan?
Oğlum her gazinosunda eğlence var. Ben Ayhan Işık oldum. Konyalı Hasan da Belgin Doruk oldu. <laughs> Öyle takılıyoruz.
Ne güzel lan, aşk konuluymuş.
Ne oldu lan, dertlendin mi? Tertip, toprağım.
Oğlum nişanlımı görmüyorum 138 gün oldu ya.
Ah, ah, benim 456 gün oldu tertip.
Harbi mi lan, senin sevgilin mi var oğlum, bilmiyordum ha.
Yok lan, 456 gündür ben kadın görmüyorum ya. Oy o neydi ya? En son gelirken ben havaalanında uçakta hostes gördüm aga. O neydi böyle acil çıkış buradan, buradan, buradan yapıyor böyle koltuk altı böyle bıngıl bıngıl Allah.
Ne diyorsun ya?
Abi insan kadının değerini askerde anlıyor ya.
Vallahi İsmail ben artık cinsiyet falan ayırt etmiyorum.
Erkek, kadın, herkesin değerini anladım ben burada.
Ne diyorsun lan?
Oğlum var ya, ayak kokusu koklamaktan nefes aldıkça ağzıma postal tadı geliyor lan.
Oğlum Acemi Birliği'nde bir tane hemşire vardı. Nurten hemşire.
Allah'ını seversen.
Abi iğneyi böyle batırıyordu, böyle koltuk altı bıngıldıyordu.
Oğlum ya nasıl başlıyorsun, nasıl devam ediyorsun? 456 gündür görmüyorum diyorsun. En son hostes gördüm diyorsun. Nurcan hemşire nereden çıktı?
Acemi Birliği'nde hocam.
Tamam oğlum, geldin askere, Acemi Birliği orada. Nurcan hemşire de orada.
Acemi Birliği'nden Usta Birliği'ne uçakla gelmiş hocam. Babası zenginmiş. Ya.
Buyurun devam edin.
Ne demek istediğinizi çok iyi anladım hocam. Lütfen izleyin.
O benim başlığımda hocam, rica ederim.
Peki devam edin.
Tertip bir Nurcan hemşire vardı. İğneyi böyle yapıyordu, bura bıngıl diyordu böyle. Böyle yapıyordu, buradan bıngıl diyordu. Her türlü bıngıl bıngıldı. Abi su gibiydi kadın ya, su gibiydi ya.
Ve sonra ne oldu?
Abi ne olacak, erkeğin arasında kala kala evrimleşti. En son bizimle birlikte sabah tıraş oluyordu ya.
Ulan işte sonra da kadınları niye askere almıyorlar?
Aga ben gideyim Er Gazinosu'nda bir iki klip izleyeyim. Şarkıcı Ebru diyorlar, yeni klibinde cesur pozlar vermişti diyorlar. Ben bir gideyim gelirim.
Şş, oğlum sonra uğra bana anlat lan klibi. Ah be. Ah ulan sevdiceğim, neredesin ya? Neredesin lan? <laughs>
Buradayım aşkım.
Sen kim var lan orada? Parolayı söyle.
Aşkım.
La aşkım diye parola mı olur? Vururum vallahi, kimsin?
Aşkım benim Burcu.
Burcu? Kız ne yapıyorsun sen burada?
<laughs> Sana kaçtım. <laughs> Çok özledim seni.
Kızım bana kaçtın ama bu da şimdi totalde bana kaçacak ha.
Ne?
Yavrum niye kaçtın? Askerliğimin bitmesini bekleyeydin ya.
Aşkım çok özledim seni, dayanamadım, ben de sana kaçtım. Zaten sana kaçmasaydım babam beni Muhsin'e verecekti.
Ne? Kızım ben seni istemeye gelmedim mi? He, babam askerliğini yapmamış adama kız yok deyip beni geri postalamadı mı?
Postaladı.
Ben tecilimi bozdurup askere gelmedim mi sırf seninle evlenmek için?
Geldin.
Lan ne pis babam varmış ya.
Öyle.
Muhsin de yapmadı ki askerliğini.
Ama Muhsin'e bedelli çıktı. Bedelliye gidecek ya. Kuru yemişçiyi sattı, bedelliye gidiyor.
Yapma ya.
Evet.
Burcu, o seni anca bedelli sever.
Evet.
Benim sana olan aşkım uzun dönem.
İşte o... Ya aşkım ben de o yüzden sana kaçtım zaten.
Ya kaçtın ya, tamam çok sevindim de ya.
Sevinmedin mi?
Çok zamansız oldu. Hadi sen git komutan momutan falan görür ya.
Ya o kadar uzun yoldan geldim. O zaman biraz bugün erken çıksan. Ne olur.
Kızım iş yeri mi burası? Nasıl erken çıktın ya?
Ya ne var? Ne var birazcık bir gün erken çık ne var? Hastayım de. Şey yap, yıllık iznini al. Evet.
Allah'ım sen erkekleri kadınlara bir ofsaytı bir askerliği anlatmakla terbiye etme yarabbim.
Ya sen zaten her gün buraya geliyorsun. Her gün buradasın zaten. O zaman şey yapalım. Terfi ol. Sen şimdi neydin? Yüzbaşı mıydın? Yüzbinbaşı ol. Hem babam da sevinir. Hadi ne olur yap bunu.
Kızım bak geçenlerde burada bir arkadaşın terhisini kutladık. Kutlamalarda halay çektik. Ben de halay başı oldum. Bu civarda alabileceğim en yüksek rütbe o. Anlatabiliyor muyum? Hadi sen git ya, biri falan görür, kurban olayım ya. Askerliğim yanacak.
Ya bir kerecik benim için bir kere biraz erken çıkamaz mısın? Ne olur.
Ya tabii istesem çıkarım. Ama şimdi yani arkadaşlara ayıp olur. Yani konu komutan falan değil. Çünkü niye? Yani zaten geçen gittim komutanın odasına girdim. Birazcık dinlendim orada. Biraz uyudum uyudum falan filan bilmem ne.
Evet.
İşte geldi, sen ne uyuyorsun burada dedim. Sana mı soracağım lan?
Hadi be.
Sana mı soracağım dedim. Bu böyle bir tırstı, bir çekindi. Vallahi çekiniyor benden.
Ya. Gerçekten mi yaptın mı?
Her zaman yapıyorum ki sürekli posta koyuyorum adamı.
Uy çok seviyorum.
Oğlum!
Canım. Hüseyin Kangal Sivas Emret Komutanım.
Gel lan buraya gel. Gel buraya. Gel buraya gel. Geç lan şöyle. Oğlum bu sakal ne lan? Ha? Ne bu sakal?
Komutanım ben sizin odanızda uyuyakaldım diye ceza olsun diye bana süresiz nöbet verdiniz ya.
Ha.
İşte o sırada çıktı.
Anladım. Süresiz diye.
Evet.
Merhaba.
Bu ne zaman çıktı lan?
Tanımıyorum ki ben onu. Bu şey herhalde askeri malzeme satmaya mı gelmiş ne? Hadi arkadaşım hadi, istemiyoruz yeşil don mavi fanila, hadi yürü. Komutanım kafasına taş atayım mı?
Lan bırak.
Nasıl ya? 2 dakikada nişanlını satıyorsun. Nişanlısıyım ben onun komutanım. Onun için geldim buraya kadar.
Nişanlın mı lan bu senin? Ha? Sen nöbette nişanlınla fingir diyor mu lan? Oğlum bak. Sen fingir dersen, ben fingir dersem, bu fingir derse, Aziz fingir derse ki çok zor.
Seyirci komple fingir derse ki mümkün, hepimiz fingir deriz.
Komutanım yok, fingir demek falan yok. Destek amaçlı yani. Arkamda durmak amaçlı geldi yani.
Komutanım ben şöyle anlatayım, biz fingirdeşmiyoruz. Ama ben buraya geldim çünkü yoksa babam beni başka birine verecekti. Ben de nişanlımın peşinden buraya geldim.
Kızım sen manyak mısın ya? Ha? Manyak mısın? Çık git buradan. Bölüğü terk et. Oğlum, bu kızı bölükten çıkarmazsan sana var ya sınırsız hücre hapsi veririm, yemin ediyorum.
Heh.
Hücre hapsi yersin.
Tamam.
Sen yersen, ben yersem, bu yerse, böyle otlarla komple. Aziz yerse ki çok mümkün. Seyirci komple yerse hepimiz yeriz.
Tamam. Git kız, ateş ederim bak. Git hadi. Git kız.
Komutanım, o kadar uzun yoldan geldim. Sevenleri ayırmayın ne olur. Bir kere daha son bir sarılayım.
Ne kadar sert görünsem de bu sert kabuğumun altında duygusal bir insan var. Kendim de zaten şiir yazan bir insanım. 4 kıta. Ama sen yazarsan, ben yazarsam... Gülme lan! Ben gülerim komutanım ben.
Emredin komutanım.
Sen yazarsan, ben yazarsam, bu yazarsa, Aziz yazarsa mümkün değil. Seyirci yazarsa hepimiz yazarız. Haydi gittim ben. Rahat.
Aşkım kader böyleymiş, yapacak bir şey yok. Sen git. Artık Muhsin'le de evlenirseniz, çocuğunuz olursa, erkek olursa bari adını Hüseyin koyun, olur mu?
Olsun. Tamam Hüseyin komutanım koyarız. <laughs> Aşkım şimdi gidiyorum ama bir hatıra ver bari bana, ne bileyim. Şu kemer tokasını ver.
Kemer tokası değil kızım o, el bombası. At onu, at onu.
Yok, ne yapması?
Yapma. El bombası o.
Nereye atayım ya?
At ne bileyim, at. At patlayacağız. <laughs>
Aa, havai fişek.
Ya ne havai fişeği ya. Kızım cephaneliği patlattın ya.
Aa, aa.
Yaktın askerliği. Kaç, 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 kaç.